Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sofralarınız, eviniz, işiniz bol bereketli olsun. on bir ayın sultanı geldi. Hoş geldi diyorum. Bugünkü içeriğimiz tabii ki Ramazan pidesi. Ramazan pidesini ben hayatta ilk defa yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Ekmeği bir önceki videoda yapmıştım. Gayet de başarılı oldu. Şimdi Ramazan pidesi yapma sırası. Haydi hep birlikte başlıyoruz. Şimdi pidenin hamurunu hazırlamaya geldi. Bunun için malzemelerimiz bir bardak un, bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı toz şeker. Bunu ilk başta bu şekilde karıştırıyoruz. Yarım bardak ılık suyumuzu katıyoruz ve bunu güzelce karıştırıyoruz. İlk defa yapıyorum, heyecanlıyım. Önmayayı hazırladık. Bunu dinlendirmeye şimdi ağzını kapatıp dinlendireceğiz. Güzelce ağzını kapatıyorsunuz. Sonra bunu güzelce saralım ki mayalanması güzel olsun. yirmi dakika böyle sardıktan sonra yirmi dakika bekletiyoruz bunu. Evet, şimdi ikinci aşamaya geliyoruz. dört buçuk su bardağı un kullandım. iki, iki bardak da su kullanacağım. Bunu güzelce karıştırırken aklıma ne geldi? Ya eskiden vakit geçsin diye fırınlara giderdik. Sıraya girerdik.
Bak, senin önünde bu var. Bunun önünde ben varım. Benim önümde bu var. Ona göre.
Ramazan pidesi almak için sıraya girerdik. Orada bir yarım saat, bir saat geçtim mi Allah bizden mutlusu yoktu. Tabii şartlar şu anda artık e, karantinadan dolayı bırak sıraya girmeyi, evde yapmak zorunda kalıyoruz. E, Bugünlerde geçecek diyorum. Bakalım, hamurumuz böyle yavaş yavaş karıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu da ağzını kapatalım ve yirmi dakika bekliyoruz. Bunu da buna saralım güzelce. yirmi dakikaya bu da güzelce dinlensin. Sonra karıştırmaya devam edeceğim. Şunları bekleyin, geliyoruz. Şimdi sıra geldi bulamaçını hazırlamaya. Bunu genellikle fırınlarda yaparlar. Şifa derlermiş. Bakalım biz de o şifayı bununla bulabilecek miyiz? iki yemek kaşığı un, çeyrek bardak, çeyrek su bardağı su koyuyoruz içine. Bunu metalle karıştırabilirmişiz. İçine kaynar su ekliyoruz arkadaşlar bulamaç hazırlamak için ki çözülsün. Şifayı bununla bulacağız. Pidemin şifası bunda saklı.
Bakalım nasıl olacak. Tabii bunun içine pekmez koyuyorlar ama ben pekmez koymayacağım. Pekmezi çünkü hiç sevmiyorum. Yumurta dökeceğim üstüne. Yumurta sarısını da nasıl ayıracağım bilmiyorum ama beyazını deneyeceğim, onu da deneyeceğim, onu da yapacağım. Evet, güzelce bulamaçını hazırladık. Şimdi sıra geldi. Neye? Neye geldi? Tepsimizi hazırlamaya. Fırını iki yüz yirmi derece sıcaklığa getiriyorum. Fansız bir şekilde çalıştıracağım. Haydi bakalım. yirmi dakika sabırla bekledik ve şimdi açıyoruz. İlk hazırladığımız mayayı bu hamura karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi enfes şişmiş. Yani şu şekilde görebiliyor musunuz? Bir tatlı kaşığı tuz ekmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. İkinci hazırladığımız hamurla birlikte şu anda otuz saniye sadece mayayla tuz ve ikinci hazırladığımız hamuru karıştırıyoruz şu anda. Bu karıştırma yeter. Şöyle yayalım ve yirmi dakika daha bekleyeceğiz. Sabırla bekliyorum, bekliyorum. Bakalım ne olacak? Hep beraber bekleyelim. Şimdi yumurtanın sarısını beyazından ayıklamaya çalışacağım. İlk defa yapacağım bu işlemi. İnşallah çok yumurta harcamadan bu işlemi becerebilirim diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Ama yanlış yere aktı. Bu beyazı buraya akıyor. Tamam. Evet. Süperim be. Ayırdım. Çok güzel ayırdım da. Sarıyı buraya akıtacaktık. Beyazı buraya aktı. Ben şimdi ne yapacağım? Evet. Bunu da ayırdıktan sonra şimdi bunu karıştıracağım birazdan. Hamurumu hazırlamaya başlıyorum. Yaklaşık bir on dakikası kaldı. on dakika sonra görüşmek üzere. Güzelce bunu pidemizin üstüne dökeceğiz tabii, süreceğiz fırçayla. Gerçekten yani evde yemek yapmak kadar güzel bir şey yokmuş. Bu karantina günlerinde bunu öğrendim. İnanılmaz bir şey, güzel bir şey. Şöyle yaptık, güzelce karıştırdık. Evet, bu da hazır artık. Evet, on beş yirmi dakika sonra da ne yapıyoruz? Artık tepsimizi hazırlıyoruz. Tepsimize biraz yağlı kağıt sürdükten sonra biraz un serpiştiriyoruz ki maya kendini bulsun. Kabarcıkları görüyorsunuz. Kabarmışlar. Ne yapıyoruz? Bunu biraz karıştırıyoruz.
Yani Ramazan pidesi yumuşak olurmuş. Yumuşak olacak arkadaşlar. Sert olmayacak. Şöyle de ikiye böleceksiniz. Çok bastırmayın ki kabarcıkları almayın. İki tepsi. Yani ben iki tane yapmış oldum. Şeklini aldırıp tepsimize koyacağız. Evet. Şimdi bu tepside ne yapacağız? <laughs> Ne yapıyoruz? Şeklini veriyoruz. Şöyle şeklini vereyim ben. Vallahi zevkliymiş ya yemek yapmak. Üstünü örtüp bir on beş dakika daha bekliyormuşuz. Yani ekmek yapmak için bir yirmi dört saatinizi ayırmanız gerek diye düşünüyorum. bir liralık pide alacaksın, yirmi liralık masrafa giriyorsun. Neyse, temiz oldu diyelim. Bekleyelim. Güzelce üstünü örttük ve dinlendiriyoruz şu anda. Pidemiz gördüğünüz gibi hazır hale geldi. Şimdi bulamaçını dökeceğiz üstüne. Önceden hazırladığımız bulamaçı, asıl şifayı, güzel tadı veren buymuş. Bakalım ne farkı var. Bunu pidenin üstüne yayacağım şimdi. Şimdi şeklini ayarlayacağız. Evet, bunu ne yapıyoruz? Hazır ve fırına atıyoruz. Haydi bakalım. Evet, bir tanesini yumurtasız yaptım. Bir tanesini yumurtalı yapacağım. Yumurtasız yapmamın sebebi bir tanesi mat, bir tanesi parlak duracak. İkisinin de tadını merak ettiğim için bunu bu şekilde yapayım. İkincisi hazır. Bunu da fırına veriyoruz. Hep birlikte sonucu göreceğiz. Başardım. Sonunda başardım. Süper gözüküyor. Şimdi size yakından pidemi göstereceğim. Şunun lezzete bak. Bol çörek otlu. Ununu, suyunu, şekerini, tuzunu, her şeyi bol bol koydum. Neden? Çok lezzetli olsun diye. Eminim siz de beğeneceksiniz. Bakar mısınız? Buram buram.
Hmm.
Hala sıcak. Yumuşaklığı görüyorsunuz. Hala sıcak. İnanamıyorum, başardım. Başardım. Bir saat sonra iftar açılacak ve ben onu bekliyorum. Tadına bakıp size o şekilde sunacağım. Sizin için bunu deniyorum.
Sizin için denedim. Yemin ediyorum çok güzel olmuş. Yemin ediyorum ya, süper olmuş tadı. on numara olmuş. on numara beş yıldız olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Dışarıdakiyle hemen hemen aynı, hatta dışarıdan daha lezzetli bence. El emeği var. Göz nuru var. Çok güzel olmuş. Ben bunu oturuşta bu pideyi bitiririm arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Bakar mısınız ya şuna? Kabarıklığı belli oluyor mu bilmiyorum ama çıtır çıtır ya. Enfes. Enfes olmuş. dört yıldız, beş yıldız veriyorum kendime. Gerçekten bu işi başardım. Süper olmuş. Sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya like, buraya abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.